Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinizde olsun. Kitabınızı aldım, okuyorum ve Rahman ve Rahim bölümünde düşünmeye başladım. İnsan nefes alıp verir, alıp vermezse ölür. Rahmette, ilimde, iyilikte, kötülükte ve her şeyde insan ne verirse onu alıyor, ne alırsa onu veriyor. Yani ne ekersen onu biçiyorsun. Önceden ektiklerimiz, şimdi biçtiklerimiz, şimdi ekeceklerimiz, daha sonra biçtiklerimiz olacak. Düşündüğüm diğer bir şey, Allah hariç her şeyin zıttı var. Bu zıtlar birbirinden bağımsız olduğu kadar birbirine bağımlı. Biri olmadan diğerinin bir anlamı olmuyor. Örneğin gece gündüz, yaz kış, kadın erkek, yaşlı çocuk yaşlı, doğmak ölmek, dünya ahiret, cennet cehennem. Bir de şeytan var. Şeytan Allah'ın zıttı olamaz. Şeytanın zıttı melek mi? Sadece Allah'ın zıttı yok. Bir de denge nedir? Denge Allah mıdır? Allah razı olsun.
Evet, şeytanın zıttı melektir. Nasıl ki karanlığın zıttı aydınlıksa, şeytanın zıttı da evet melektir, meleklerdir. Allah'ın zıttı olmaz, haşa. Böyle bir düşünce bile yanlıştır. Çünkü yaratılmış her ne varsa hepsi Allah'ın kulü ve mahlukudur. Ve hepsi onun kuludur. Onu hamd ile tesbih eder. Şeytan da onun kuludur. Onun kulu değil midir? Evet, kulluğu kabullenemeyen kuludur. Kul olmayı kabul edemeyen kuludur. İnsan da kul olmayı kabul etmediğimi şeytan da aynı konuma, aynı duruma düşer. Allah hayatın anlamıdır. Anlam. Eğer hayatımızda Allah yoksa, Allah'a iman yoksa, hayatımızın hiçbir anlamı olmaz. Anlamsız bir hayat olur. Hayatın, Allah hayatımızın kıymetidir, değeridir, şerefidir, her şeyidir. Evet, Allah'a iman, Allah'a kulluk, kul için hem nimet, hem şeref, hem hayatın anlamıdır. Varlığının anlamıdır. Onsuz, ona imansız yani Allah'a imansız, hiçbir şeyin kıymeti de yoktur, değeri de yoktur, şerefi de olmaz. Çünkü her ne olursa olsun mutlaka onu bırakıp gidecek. Kıymetini, değerini, şerefini, sevgisini, muhabbetini neye verirse versin, nereden alırsa alsın, hepsini terk edip gidecek. Kul bunu biliyor.
Bunu unutmak için mutlaka kendisine bir şeyler yapması gerekir. Yani kendini sarhoş etmesi gerekir. İçkiyle olması gerekmiyor. Herhangi bir şeyin sevgisiyle kendini sarhoş edip kendini unutması gerekir. Kendini yok sayması gerekir. Kendini başka bir varlık olarak görmesi gerekir ki, evet, kendini bir şey zannetsin, şerefli zannetsin, kıymetli zannetsin, değerli zannetsin ya da kendisinin bir anlamının olduğunu zannetsin. Ama bunu yaşayanlar bütün şiddetiyle hüsranı yaşarlar. Evet, Rabbini hayatının içine kabul etmeyenler, Rabbine göre, Allah'a göre hayatını yaşamayanlar, Allah'ın rızasını gözetmeyenler, kul olduğunu unutanlar, kulluğu kabul edemeyenler, bütün şiddetiyle o kendini yanıltmanın, kendini sarhoş etmenin, kendisini unutmanın o azabını bütün şiddetiyle içinde yaşar, dışında da bunu yaşar. Ama asıl azap huzura gidincedir. Ahirete gidincedir. Perdeler açılıncadır. Evet, Allah kulun her şeyidir. Varlığını kul ondan alıyor. Güzelliğini ondan alıyor. Şerefini ondan alıyor. Her nimeti ondan alıyor. Onsuz hiçbir şey değildir. Hiçbir mana ifade etmez. Evet.